Tıp fakültesi son sınıf öğrencisiyken ara verdiği eğitime 25 yıl sonra dönen, mezun olduktan sonra Mayıs 2020'de Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde göreve başlayan acil servis hekimi Dr. Adnan Çetin yeni tip koronavirüs nedeniyle 59 yaşında hayatını kaybetti. Doktor Çetin'in vefatı hastanenin sosyal medya hesabından yapılan paylaşım ile duyuruldu. Hastanenin başsağlığı paylaşımında Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanemizin özverili çalışanlarından acil servis hekimlerimizden Doktor Adnan Çetin 39 gündür mücadele verdiği Kovid-19'a yenik düşerek Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine sabrı cemil niyaz ediyor, sağlık camiamıza başsağlığı diliyoruz ifadeleri yer aldı. Çetin'in kızı Afra Sevde Çetin yaptığı açıklamada babasının yaşamayı seven, kendisinden iyi insan diye bahsedilen, azimli, enerjik ve yardımsever biri olduğunu anlattı. Babasının yıllar sonra okulunu bitirdiğine işaret eden Çetin şöyle konuştu. Hayatı çok zorluklarla geçti. Tıp fakültesini bırakma evresinden sonra her türlü işi yaptı. 6 ay sadece doktorluk yapabildi. Kovid-19 olduğunu İzmir'de öğrendi. Hafta sonu için İzmir'e gelmişti. Buraya geldiği gün semptomları başladığı için test yapıldı. Bir hafta evde kaldı. Hastanede yoğun bakımda yattı. Zaten çok uzun süredir de entübeydi. Vefat etti. Salgın zamanı atandı. Resmen oradaki insanlara yardım etmesi için Allah bu zamanı bekledi. Senelerdir mezun olmayı bekliyordu ve salgına denk geldi. Koronavirüs de onu bizden aldı. Çetin dedesini de 3 ay önce koronavirüsten kaybettiklerini dile getirdi.